Gözlük kullananlar için 10 altın tavsiye. Bunlar gözlükten kurtulma tavsiyeleri değil, sağlıklı gözlük kullanma tavsiyeleri. Gözlükten kurtulmak için birçok yöntem var. Onlarla ilgili bir sürü videom var, seyredin. Gözlük kullananlar, birincisi, eğer göz hekiminiz uzak gözlüğü verdiyse, yani okuma gözlüğü değil, uzak görmeniz için gözlüğe ihtiyaç duyuyorsanız, bu gözlüğü sürekli takmanız bu güzel dünyayı net görmeniz için çok önemlidir. Bir takıp bir çıkarmak hem görme kalitemizi bozar hem de gözle alışmamızı zorlaştırır. Gözümüze kalıcı bir zarar vermez 10-15 yaşın üstündeysek. Çocuklarda iş tamamen değişik. Gözlüklerini kullanmamak göz tembelliği yapabiliyor. Burada çocuklardan bahsetmiyoruz, üstünü bir daha vurguluyorum. Mesela 25-30 yaşında gözü bozuk bir insan gözlüğünü takmayabilir, kendi tercihidir ama takmazsa net göremeyecektir. Yakın okuma gözlüğü 45 yaştan sonra gereken bireyler bu gözlükleri kullanmak gözünüzü tembelleştirmez. Yaşınızın artması gözünüzün yakın görmesini bozar ve tembelleştirir. Hastalar hep şunu derler: 40 yaşında taktım, 45 yaşında taktım, 50 yaşında numarası arttı. Suçlu gözlük değil, o ilerleyen yıllar. Keşke bir yolunu bulup da durdurabilsek. Üçüncü nokta, gözlük kullananlarda çok sık rastladığımız sorunlar. Çerçevenin biraz aşağı kayması, kulaklarından gevşemesi ve doğru odak noktasından bakmamak. Bu göz yorgunluğu ve göz problemlerine sebep olur. Bir diğer problem, gözlük camlarının çizik ve bozuk olması görme kalitesini bozar. Bir diğer problem, gözlük camlarının yağlanması. Modern camlarda karşıdan insanlar size baktığında kendilerini ayna gibi görmemeleri için, ışık yansımasını engellemesi için anti-refle, anti-Spiegel denen bir filtre vardır. Bu filtreler yağ seven maddelerdir. O yüzden kirpiğimize, kaşımıza değdiğinde, kepek sıçradığında gözlüklerin üzeri yağlanırlar. Normal bezlerle silmeye kalkarsak bu yağlar gitmezler. Bir, normal bezler gözlüklerimizi çizebilir ve bu yağlardan kurtulmasını engellerler. Gözlüğünüz temizlenmiyorsa birinci yöntem, gözlükçünüzün size vereceği o kaliteli temizleme bezlerini kullanmak. İkinci yöntem, sadece bir sabunla elinizi azıcık sabunlayıp gözlüğünüzü sabunlayıp suyun altına tutmak, deterjan benzeri değil ve daha sonra gözlüğün üzerinden suyun süzülmesine izin verip kalan noktaları bir mendilin kenarları ile kağıt mendilin almak olabilir. Gözlüklerimizi hiçbir zaman Üstleri camları masaya gelecek şekilde bırakmamamız lazım. Hastalar bize geldiğinde hep göz yüzeyleri gözlüklerinin o değen taraflarından, bombelerinden çizilmiş olurlar. Bir diğer problem yaşlarımızda görüyoruz. 20 tane gözlükle gelirler göz doktoruna. Hangisi yeni, hangisi eski, hangisi gerçekten oluyor kendileri de unutmuşlardır. İçinden çıkamazlar. Eskiyen gözlükleri atın. Evde bir uzak gözlüğünüz, bir de yedeğe olsun. Eski gözlüklerinizi saklamayın. Yaşlılarınızın elinde de varsa bu eskileri toparlayıp atın. Çünkü hep yanlış olanı kullanıyorlar. Bir diğer nokta, gözlüklerinizi sert sağlam kaplarda saklayın. Camlar çok pahalı, kolay çiziliyorlar. Özellikle günümüzdeki camların çoğu gerçek cam değil, organik dediğimiz plastik camlar. Bunlar kırılmaya karşı dayanıklı ama kolay çiziliyorlar. Çizilmeye karşı korumamız lazım. Bunlara dikkat edersek gözlüklerimizin ömrü uzun olur. Son söyleyebileceğim, çerçeve seçimi çok önemli. Bir çerçeve kaşın altında kalıp burnu sıkmadan, kulakların olduğu bölgeyi sıkmadan yüzümüze güzel oturması lazım. Çok büyük olmaması lazım. Camın ortasına yakın bir yerden bakmamız lazım ve gözlükçünüzün yani optisyeninizin o gözlük gözünüzdeyken işaretleyerek odakları ayarlaması lazım. Bunlara dikkat etmek çok önemli. Eğer gözlüğünüz doğru yapıldı ve sağlıklı verildiyse zaten taktığınızda rahat etmeniz lazım. Rahat edemiyorsanız bir problem olabilir. Göz hekiminize başvurun. Kalın sağlıcakla, gözlerinizin ışığı hiç sönmesin.